Aydın İncirliova'dan gelinimiz yola çıktı. Artık yeni evine doğru geliyor. Biz şu anda ne yaptık bebeğim?
Yolu kestik.
Neden kestik?
Para almak için.
Ay helalin var. Herkes alıyor. Sen niye almıyorsun değil mi?
Tabii.
Yani.
Siz ailece kestiniz değil mi?
Evet, ailece kestik. Biz horozumuzu alırız biz.
Horoz mu?
Evet.
Ne horozu abi? Bunu da ilk defa duydum.
Vallahi
Parayı anladım.
para, bize para geçmez. Biz horoz alırız.
Aa, çökeleği yoğurdu da duydum.
Evet, aynen.
Tavuğu da ilk defa duyuyorum vallahi.
Aynen. Biz horoz alırız.
<laughs> Bir horoz kaç para ki?
Çok para değil ya. 50 lira 100 lira.
E tamam, parasını versin.
Hayır, para olmaz. Para geçmez.
E tavuğu sana nereden bulalım bu saatte canım?
Ha, bulsun, bulur onlar. Onlar bulur. Köy yeri burası.
Vallahi bir tane.
Burası köy yeri.
Aynen. Birinin kapısının önünden alıp gelelim.
Aynen, aynen.
<laughs> Ailece mi kestik?
Onlar bulur onlar. Ailece kestik. Oğlum, kızım.
Ay maşallah.
İki oğlum, bir kızım.
Oh maşallah.
Aynen.
Ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız? İyisiniz değil mi?
İyiyim ben de. Herkes babaya benziyor vallahi. Hık demiş burnunuzdan düşmüş sanki hepsi.
Evet. <laughs> Aynen, aynen, aynen.
Anneleri nerede?
Orada.
Anneleri buradaydı ama nereye gitti acaba?
Ha, nereye?
Anne.
Arkada oturun.
Gel gel gel, anne de gelsin.
Hayatım gelir misin?
Ay ne güzel bir hitaptı bu. Bir daha söyle abi.
Hayatım gelir misin?
İşte bu ya.
Benim canım o.
Gel gel tatlım, böyle yanıma gel. Ne güzelsin kız maşallah.
Teşekkür ederim, siz de öyle.
Hayatım demesin de ne desin bu adam, gel.
Değil mi?
Damadın neyi oluyorsunuz siz?
Eşim arkadaşı, damadım.
İnan ki.
Abi ta Germencik'ten çoluk çocuğu toplamış gelmişsin.
Ama araba mazot yaktı. <laughs> Bir sürü uğraştık, yorulduk.
Arkadaş arkadaşa bunu yapar mı?
İnan ki değil mi? Yapar.
<laughs>
Niçin yapar? Sevdiği için yapar. Değil mi?
Adın ne?
Sahranur.
Anneni mi seviyorsun babanı mı?
İkisi.
Sanki babanı daha çok seviyorsun Sahra, doğruyu söyle.
Bir gıdım babam.
Aa, itiraf etti vallahi.
Oo!
Neden?
Bilmem. Annemi de seviyorum ama annem 100, babam 101. <laughs> Bir gıdım.
He, baban daha mı çok dediklerini yapıyor?
Yo, ikisi de yapıyor.
Yapıyor mu? E o zaman annenin haksızlık yapıyorsun.
Yo.
Öyle şey olur mu?
<laughs> Olmaz.
Bak bir abine soralım, o da anne diyecek.
İkisini de seviyoruz. Ayrım yok bizde. İkisi de istediğimizi yapar.
Hani bir 100-101 olursa?
Ama annem birazcık daha baskın.
Buyurun işte, evet.
Oo! Kızlar babayı daha çok severmiş.
Aynen. Kız babaya, oğlan anaya.
Değil mi? Ama hepsi benim için can.
Doğru, evlatlar doğru.
Can.
Allah bağışlasın maşallah.
Aynen.
Öpeyim mi?
Aynen.
Oh ne güzel. Geliyorlar vallahi.
Aynen.
Tam da kapısının önünü kestik. Burada ne oluyor abi şu an? Bu tavuğun derdi nedir?
Şimdi damadın abisinden tavuk istemiş.
Tamam.
O da anamın tavuğunu çalmaya gitti. Hırsızlık yapmaya gitti.
Aa! <laughs> Sonra?
Olmaz. Kestirmem.
Abi ben keserim.
Sefa abi, senin tavuğunu kimden çalacaklar gerçekten?
Bunun annesi tavuğunu çalmaya gittiler.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Neden onun annesinin?
Yok, bulamadı baş köyde.
Yok, başka yok.
En güzel tavuk bunun annesi tavuğu.
Sadece köyde bizim çiftlikte var, başka yok.
Başka yok.
Köyün en güzel tavuğu sizde mi?
Evet.
En güzel tavuk bunda.
Gırçıllı beyaz.
Gel gel Cennet anne gel.
Ben tavuk istiyorum, tavuk.
Gel, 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 gel.
Ne bundan?
Evet, dur dur bir dakika.
Bundan oradan.
Şu anda, bir dakika, bir dakika. Şu anda burada Sefa abinin tavuğu mesele oldu, horozu.
Aynen.
Cennet anne, bu adamın tavuğu horozun olacak.
Neden bulayım kızım, ben tavuk diyorum, bir şeyim yok.
Biz horoz alacağız, çiçeğe vereceğiz.
Amanın başımı gelene.
Bayrakçının annesinden çalmaya gitmişler.
Çiçeğe horoz alacağız, çiçeğe geline vereceğiz.
Çalıp gelsin ben ne yaparım?
<laughs> O horoz olmadan olmaz mı?
Olmaz. Horoz alacağız, çiçeğe vereceğiz geline.
Aa, söyle de annen çalmadan versin.
Anamın tavuğunu çalacaklar. Ben sana söyleyeyim.
Bunun tavuğunu çalmaya gittiler.
Vallahi ben karışmam.
Olmaz.
Ben karışmam İsmail.
Anamın tavuğunu çalacaklar.
Kimin tavuğu varsa alıp gelsin de.
Hırsızlık yapacaklar, hırsızlık.
Yapacak bir şey yok.
Horoz gelecek, horoz. Horoz gelecek.
Tavuğum yok, bir şeyim yok.
Bu horoz nasıl olmalı?
Horoz gelecek.
Çalamadı bak, çalamadı oğlun gelemedi.
İbi kırmızı olacak.
Çalmadı mı?
Çalamadı gelemedi.
Git oradan kenardan.
İbi, anam
Bak
Erkan.
ibi kırmızı olacak horozun.
horozları şey demiş, tavuk kimesin demiş. Tutsunlar bilen alıp gelsinler,
Hırsız oğlun.
Oğlum çalmaya gitti, oğlum
Senin oğlun
yapacak bir şey yok.
çalmaya gitti.
hırsız.
Çalma mı gitti? Allah!
Ne ben de çalmaya gitti, ben karışmam.
En sonun tavuk hırsızı mı edeceksiniz?
Ana. Ana. Horoz gelmezse kızı eve katmayacağız.
Ey. Ne yapayım ben,
Aa.
Vallahi.
kalsın karar, ben şimdi ne yapıvereyim?
Abi.
Parasını verelim.
Bak. Ana.
Parasını verelim.
Tamam. Ana. Ana anlaşalım.
Anlaşalım.
Parasını verelim, parasını. Ay. Parasını verelim ayol.
Ana. 5 kilo kaymak.
<laughs>
Bir dakika oğlum.
Dur.
Bir dakika baba ya.
Bir dakika, bir dakika.
Abi bir dakika ya.
5 kilo kaymak kaç para lan biliyor musun sen?
Abi bir dakika. Abi bir dakika ya, bir dakika. Ana.
İsmail dur bak bir ben.
Ana günde 6 tane yumurtluyor.
Dur dur.
Çift sarılı, çift sarılı.
Baştaki inekler ver sen. Ha?
Çift sarılı. Bak burada.
Bak ya sen baştaki inekleri ver oğlum.
Ana yapıdan otur, burada otur, adam bekle.
Ha? Tamam bekleyeceğim.
Abi ben horoz istiyorum, horoz.
Hayır abi, hayır abi.
Ben de bekleyeceğim.
Kırmızı bu.
Hayır abi, bayrağı ana.
Bak.
Tamam elle 4 kilo kaymak.
Bekleyeceğim. Ben sen ne diyorsun? Baştaki inekleri veren diyorsun
100 gram
Ana.
ya.
koyalım hadi.
Tamam diyorsun ya.
4 kilo kaymak. 4 kilo kaymak. Pideci ilerle.
Benim horoz ne oldu?
Bir dakika.
Ben de horoz istiyorum.
Orası güzel olmuyor.
Tamam, tavuk yiyelim.
3 kilo kesi
La ben sen böyle oldun bilmiyordum İsmail. Ana ana dedin cıvır çıkardın işin ya.
Bir kilo kaymak kaç para?
30 lira bir şey herhalde.
Ne otuzu?
Kaç para?
Abi.
120.
Horoz gelecek parayı.
Ördek var yiyeceğim.
120.
Abi ördek yemeyeceğim ben.
Abo ya.
Bir dakika, bir dakika.
Abi bir dakika. Erkan nerede? Onu söyle bana. Çalmaya gitti. Çalmaya gitti.
Vallahi ben karışmam. İster çalsın ister alsın.
Çalmaya gitti.
Bak.
Söz mü?
Söz.
Abi o zaman kaymak.
Kanal 7. Şahit mi?
Şahidiz. Bahar Kapıda izleyicileri şahit. Evet.
Kabul ediyor mu ana?
Ne istiyorsun anneden?
4 kilo kaymak, 3 kilo kesik.
Hayır canım, haksızlık. Bir tavuk 100 lira canım.
Bak.
Ama tavuk 5 kilo geliyor.
Bayram.
Darttık biz canlı.
Bayram. Ana ana diyorsun bir şey söylüyorsun ya.
Aa.
Kuzu mu la bu?
Çek bakayım lan İsmail'e. Ana ana diyorsun.
Abi bak.
Sen araya girmiyorsun.
Tavuk. Anamın tavuğu. Anamın tavuğu.
Dur dur, ne oldu?
Ana 13 kilo. Bak Allah Allah. Kolum ağrıdı, kolum ağrıdı.
Koy ver gitsin.
13 kilo.
Koy ver gitsin lan.
4
Koy ver usu gitsin.
4 kilo kaymak.
Koy ver gitsin.
Ana bir dakika ya. 13 kilo.
Koy ver gitsin la oğlum.
Ha? İsmail, İsmail. Ha. Anam ben.
Hala tüy olunca azalıyor.
Ana 13 kilo.
Koy ver gitsin.
Bak değişen boyu var mı?
Tamam bir kilo kaymak veriyor ya bunların ağızları kapasınlar yeter ya.
Bir dakika.
Allah'ım yarabbim.
Ana.
Erkan, bir dakika Erkan, gerçekten anasının tavuğu mu? Gerçekten mi? Çaldın da mı geldin?
Çaldı.
Açalım mı kapıyı?
Parayı aldım.
Pınar'cığım, senin için tavuk kesecekler. Sen erkek tarafından bir şey istiyor musun?
Yok, benim bir isteğim yok.
Sadece mutlu olmak istiyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Hadi o zaman, Pınar'ın bir isteği yokmuş. Vallahi bravo, alkış istedi. Gerçekten Pınar'cığım alkış istedi. Telli duvaklı evine geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Onlar erdi muradına. Biz çıkalım kerevetine. Hayırlı uğurlu olsun Pınar'cığım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.